Evet arkadaşlar. Balığı bulamayınca av bayini yanımıza aldık. <laughs> Bugün Eren Yıldırım'la birlikteyiz arkadaşlar. Şöyle Playful Fishing güzel bir vibrasyonu. Şuna baksana, yılan. Bugün kimlerle birlikteyiz? Bugün oğlumla beraberiz. Güzel bir av yapacağız. Bakalım. Vibrasyon. Hadi bakalım. Atış eğrimini gayet başarılı. Bakalım. Balık konusunda başarılı mıyız? Ustam.
Kardeşim kaç tane aldın sen?
Ya almadım abi ya. Al. Az önce bir tane küçük var.
Eren abi. Vibrasyonda balık alamazsak iade şeyimiz var mı?
Tabii tabii iade hakkımız var.
İade hakkımız varmış arkadaşlar balık alamazsak.
Ama şimdi atan adam amatör, sonra bir şey yapamıyoruz.
<laughs> Peki amatörlük nasıl oluyor? <laughs>
Umarım bunu bana söylemiyordur. Aldın mı? Of.
Ustam.
Evet. Bir fotoğraf alalım onunla kardeşim.
Yani alalım abi. Balığın salımı için.
Baba ben oltamı geri istiyorum.
Amatöre ver de bir elini değsin ya. Elini değsin de balık tutsun amatör.
Evet.
Senin limitin senin vicdanın.
Oo, giderli söyledi biraz.
Kızdırmayın çocuğumu. Al oğlum.
Hayırdır birader, niye gider yapıyor? Balığı tutamayınca bize mi sarıyor? Ha bak vuruyor.